Babacım buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Ee, burada da değil.
Seni bulacağız babacığım.
Ee, burada kocaman bir mezar var. Büyük ihtimalle buradadır. İşte baba.
Çocuklarım, beni buldunuz. Çıkarın beni.
Iıı, çok ağırsın baba.
Michael Jackson hiç o mezardan çıkmamalıydın. Hemen mezarına geri dön.
Ben hiçbir yere dönmeyeceğim. Saldırın çocuklarım.
Aa, kimse babamı bir daha mezara koyamaz, anladınız mı?
Sevdin mi kazıcımı?
Çocuklarım, geri çekilin. Dans zamanı bebeğim.
Kaçın, delirdi bu Michael Jackson.
Çocuklarımdan uzak dur.
Ana roketler geliyor lan. Aa!
Geber. Çocuklarım, sizi özlemişim. Hadi evimize dönelim.
Babacığım biz senin gibi uçamıyoruz ki.
Sen diyene kadar gitti la. <laughs> Oh be. Ana kardeşlerim ne güzel sofra hazırlamışsınız. Ne çok yemek var.
Babamızı götürmüşsünüz.
Babacığım, seni çok özledim. Çocuklarım, hasret gidermeyi sonra yaparız. Önce yemeği yiyelim. Çok acıkmışım. Beni neden aramaya gelmediniz?
Babacığım seni her yerde arıyorduk.
Evet, hatta kardeşlerimiz seni bulmak için yirmi dört saat çalıştı.
Sadece bu iki çocuğum çalışmış. Sizi ödüllendiriyorum.
Babacığım biz bunu ödül için yapmadık ki.
Evet, sen bizim babamızsın. Başımızın üstündesin.
Ay, ne oluyor?
Aa!
<laughs>
<laughs> Babacığım, sen bizim seviyemizi yükselttin sonunda.
Siz beni buldunuz. Bu az bile. Yeni görevinize hazır olun. Beni o mezara koyanlardan intikam alacağız. O titan hoparlör kafayla titan kamera adamı bulun.
Bulacağız.
Babamı mezara koymak neymiş göstereceğiz onlara. Şimdi en son burada saldırıya uğramıştık.
Buradaki izlerden yola çıkarak onları bulabiliriz.
Evet, burada ayak izleri var. Şuraya gidiyor. He?
Gemiyi gördün mü?
Geminin üstü hoparlörlerle dolu.
Evet, gel biraz yaklaşalım. Hmm. Dürbünümle bakacak olursam üst katta bayağı bir düşman var. İçerisi de dolu.
Benim bir fikrim var. Şimdi bu misilleme roketleriyle o gemiyi havaya uçuracağım.
Ama bizi fark ederler.
Merak etme, kontrol bende. Misilleme roketleri aktif.
Ne oluyor be? Ne oluyor? O raketler ne?
Geri çekilin! Üstümüze doğru roket yağıyor.
Ya yakalan!
Oo!
Çıkın buradan, çıkın!
Neden roket atmıyorsun?
Mermi bitti, hadi artık saldıralım.
Siz bizim Titan Michael Jackson babamızı nasıl o mezara gömdünüz ha? Hiç mi korkmadınız?
Michael Jackson öldü. Yaşamıyor. O sadece onun görünen kısmı.
Bizim babamız gerçek ve yaşıyor. Aa!
Kimseye babamızı öldürtmeyiz. Alın bakalım size. Aa, şu Michael Jackson'ları yakalayın hemen, hepsini öldürün.
Babam için.
İşte burada da var.
Hemen Titanlara haber salın. Michael Jackson serbest dolaşıyor. Aa!
Selamımızı da söyleyin. Ana başka kaldı mı?
Aşağı inelim.
Gel, buradan iniyoruz. Hayır, buradan gidemezsiniz. Aa, yasak bölge. Demek yasak bölge ha. Al bakalım sana. Aa!
Aa!
Hey, silahlarım gitti. Bu, bu, bu da ne? Siz bizi keriz mi sandınız ha?
Sizinle baş edemeyeceğimizi mi düşündünüz?
Tuzağımıza düştünüz gerzekler.
Hayır, bu böyle olmamalıydı.
Babam için onlardan intikamımızı almalıyız ama silahım gitti.
Benimki de gitti. Bence sizinle bir anlaşma yapabiliriz. Bizi buradan çıkartın. Sizin peşinizi bırakalım. Senin baban güzel mi?
Hem de çok çok yakışıklıdır benim babam.
Böyle bir teklifi sormam bile hata. Öleceksiniz.
<laughs>
Şu etrafa bir bak, belki bir şey buluruz.
Hey, sadece yatak, unile kazan.
Kırmayın o eşyaları. Kırmayın. Yenisi yok.
Bize ne be, zaten fazla da kalmayacağız. Hey, Unila.
Ne buldun?
Baksana burada bir şey var. Kamera adam bu, yoksa onlar kapağı mı buldu?
Evet, kapağı buldular. Tutun şunları.
Aa!
Ah, burası nereye gidiyor ki?
Durun, çıkmayın. Aa, buradan çıkmamalıydınız. Hemen hapishanenize dönün Michael Jackson.
Al sana. Aa!
Bizim babamızı mezara koymamalıydınız.
Burada silahlar var. Bunlar iş görür.
Titan kamera adam, bu duyduklarım doğru mu?
Maalesef Titan Michael Jackson'ı buldular.
Aa, bu çok kötü oldu. Şimdi bizi her yerde arıyorlardır.
Babacığım üzülmeyin, biz onun çocuklarını aldık.
Evet, hatta şu anda hücredeler.
Doğru mu diyorsun kızım? Bu Michael Jackson, bunun sağ solu belli olmaz.
Eminim baba, hücredeler.
Bu iyi haber.
Ee, bu ne be, ne biçim kapı?
Iıı, testere gücü.
Eh, tamam, kırmadan açabildik. O ne la? Ee, Michael Jackson için bu parkurlar bebek oyuncağı.
Burası bir yere iniyor.
Dur bir yavaş ol. Ee, bu ağlardan nasıl geçeceğiz? Ee?
Ana orada makas var, alsana.
Dur be, aldık. Heh, tamam. Şöyle rahatça açabilirim. Hadi gel gidelim.
Burası ne iğrenç kokuyor böyle ya.
Keşke bir parfüm getirseydim yanımda. Ana o ne la, yarasa. Al bakayım sana.
Hı, ne yapıyorsun be?
Ben yarasalardan çok korkarım. Aha. Şurayı kır. Bu kapı diğer kapı gibi değil, açılmıyor.
Tek bir çaremiz var, geri çekil.
Ee, ne yapıyorsun be?
Mayın hazır, çekil kenara.
Bunu yapmamalıydın. Ee!
Ee, Michael Jackson'lar hücreden kaçmış, tutun şunları.
Hemen hapishanenize dönün.
Siz dönün, biz babamın intikamı için geldik.
Babamı mezara koymamalıydınız, anladınız mı? Babam bunu hak etmişti. Aa! Hak etmişti dedi, şuna bak.
Ah, öldü, sakin ol.
Beni delirttiler. Burada hiç bir şey yok. O titanlara dair. Sadece bu kapı var. Hadi açtım. Bir ufak sesler geldi. Ha, dur, görünme.
İşte titanlar burada, babam için onları öldürelim.
Ama çok güçlüler.
Ee, o ne lan?
Kamera adamlar, yakalayın şu Michael Jackson'ları.
Bizi fark ettiler, saldır. Hemen teslim olun, bu savaşı kazanmanızın mümkünatı yok. En azından deneyerek ölmüş oluruz.
Aa, bana bir şey oluyor.
Aa!
Lan bunlara ne olmuş böyle?
Ah, ah, Titan Michael Jackson Skibidi tuvaletiz artık.
Hayır! Bu sahte!
Görmüyor musun Titan Hoparlör Kafa çok gerçek.
Söyleyin şimdi neden babamızı mezara gömdünüz ha?
Konuşun.
Babanı mezara gömdük çünkü bizi öldürecekti.
Ondan kurtulmamızın tek yolu buydu.
Roket! Gebereceksin Michael Jackson!
Aa, bu basit roketleriniz asla Michael Jackson babamı durduramaz.
Bir de şunu al.
Aa, bu roketler canımı çok yakıyor.
Sen nasıl roketlerimizden kurtulabilirsin?
Kimse bizim roketlerimizden kurtulamazdı.
Biz Titan Michael Jackson'ız.
Ve biz her zaman kazanırız.
Baba senin ne işin var burada?
Çocuklarıma desteğe geldim. Saldırın!
Senin ölmen gerekirdi.
Hayatta olmamalıydın. Nükleer patlama!
Geberin!
Ya!
Düşündüğümden de güçlü çıktılar ama uzun sürmez. Çocuklarım benimle aynı anda işte böyle.
Hayır!
Onlardan kurtulduk. İntikamım alındı.
Söz verdiğimiz gibi baba, senin sözlerine uyduk ve Titan Michael Jackson olduk senin gibi.
Siz bunu hak ettiniz.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.